Derlediğimiz haber turumuz var.
İkisinin gücü yetmedi, üçüncüsü geldi, her şeyi berbat etti. Çürümüş ağacı sökmek isterken hepsi birden böyle devrildi. Deniz kenarında keyfi yerindeydi. Küçük bir dalga mini sırt üstü uzattı, su içinde bıraktı. Aşırı hız yapınca virajı alamadı. Motordan kurtulayım derken kontrolden çıktı. Otomobille mağazaya dalan sürücü kazayı birkaç sıyrıkla atlattı.
Cobrite, cobrite.
Sanal gözlüğü taktı, boks maçına kendini fazla kaptırdı, yumruğu indirdi, televizyonu böyle kırdı.
Cobrite.
Telefonu kurdu, kayda girdi ama arkasına bakmadı. Şov için hazırlık yaparken havuzu boyladı. Kavşağa ters yönden girdi, lüks otomobille çarpıştı. Çimlere uzanan motorcu araca verdiği hasara inanamadı. Filtre hilesiyle yüzü değişti. Ağzı kocaman oldu. Ekrana bakan kedi oyun arkadaşını tanıyamadı, kaçacak delik aradı. Bisikletle birkaç metre gitmişti ki paniğe kapıldı. Çıkmak istediği platforma yüzüstü böyle yapıştı. Kafasını bile kaldırmadı. Eğilip geçeceğini sandı. Garaj kapısına çarpıp şoka uğradı.
Attığı bir tweet'i göz rengini.